Selam. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte 12 az bilinen gerçeği paylaşmak istiyorum. Kendim de dahil olmak üzere daha önce gerçekten böyle şeyleri duydum ama daha alta inmemiştim. Nedenlerini araştırmamıştım. Bugün onları da araştırdım. Sizlerle birlikte bunları öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce bir beğeni bırakırsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki. Kendine bir çay, bir kahve al, sırtını yasla. Şimdi hep birlikte bu gerçekleri seninle birlikte öğrenelim. Birinci ilginç gerçeğimiz, Hindistan'da ineklere kimlik kartı veriliyormuş arkadaşlar. Özellikle sınır bölgelerinde. Bunun sebebi ise kaçakçılığı önlemek içinmiş. Ben farklı biliyordum. Meğerse kaçakçılığı önlemek içinmiş. İkinci ilginç gerçeğimize geçiyoruz arkadaşlar. Bir uzay eldiveni iğne ucuyla delinirse arkadaşlar bir dakika gibi kısa bir sürede uzayın kanı pardon, çok özür dilerim, astronotun kanı kaynayabiliyormuş. Bunun nedeni ise uzayda basınç çoktur arkadaşlar. Üçüncü ilginç gerçeğimize geçiyoruz arkadaşlar. Ahtapotların 3 tane kalbi varmış. Bu iki kalp solungaçlara kan pompalıyor. Üçüncüsü ise vücuda kan pompalıyormuş. Bunu daha önce duymuştum ama böyle ilgi, yani dikkatimi çekmemişti. Bugün biraz araştırdım. Şimdi dördüncü maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü ilginç gerçeğimiz ise kar tanelerinin içinde bakteri bulunabiliyormuş. Yağan kar taneleri oluyor ya arkadaşlar. Bu kar tanelerinin içindeki bakteriler bir araya gelerek su buharından karı oluşturuyormuş. Bu da ilginç bir gerçek. İlk defa duyuyorum ben. Altıncı gerçeğimiz ise deniz analarının %95'i sudan oluşur. Neredeyse saydam görünmelerinin sebebi bundanmış. Bunu daha önce duymuş gibiydim ama bu kadar detaylı değil. Diğer dokuzuncu gerçeğimiz ise arkadaşlar timsahların ağızları açıkken bunlar ses üretemiyor. Ses üretmeleri için ağızlarının kapanmaları gerekiyormuş. Bu da ilginç. Mesela biz ağzımız açıkken ses çıkarabiliyoruz bir şekilde. Yani bir hayvanın ses üretmesi için çenelerini kapatması gerekiyormuş. Yani bu sadece timsah tabii ki. Yani yanlış anlaşılmamasın. Arkadaşlar diğer 10. maddemiz ise parmak izi gibi herkesin dil izi de farklıymış. Yani bir insanın dil izi ikinci bir kimlik kartı gibi bir şeymiş. Yani hiçbirimizin, yeryüzünde hiçbirimizin ne parmak izleri aynı ne de arkadaşlar dil izimiz aynı. Bu da gerçekten ilginç. Allah'ın yaratmadaki sınırını görebiliyoruz burada. Milyarlarca insan olduğunu hesaplarsak bunda hiçbir benzerlik olmaması gerçekten ilginç. Çünkü biz buraya 50 tane imza atarsak şu kağıda diyelim, 50 imzadan 2 tanesi aynı oluyor. Yani gerçekten sınırsız bir güç.
Neyse arkadaşlar, 11. ilginç maddemize geçiyoruz. Koalaların parmak izleri insana çok benzer. Hatta suç yerinde bunlar karıştırılabilir. Mesela diyelim ki bir suç işlendi. Bir insana bir koala saldırdı arkadaşlar. Yani bunun insan, yani bunu çözemiyorlar. Acaba insan mı yaptı, bir hayvan mı yaptı? Tabii ki mesela izlere bakarak insan izleriyle karıştırılabiliyormuş. Bu da ilginç bir gerçek. İlk defa duyduğum için sizlerle paylaşmak istedim. 12. Az bilinen şaşırtıcı gerçeğimiz ise arkadaşlar, kanser tedavisinde fayda sağlayan mavi akreplerin zehri yeryüzünde ve dünyada en pahalı sıvılardan birisiymiş. Bunun gramı ise binlerce doları aşabiliyormuş arkadaşlar. Bu da ilginç bir gerçek. Ben bunu da hayatımda ilk defa duyuyorum. Daha önce duymuştum ama mavi akrep olduğunu bilmiyordum. Bunu işte şimdi sizinle birlikte öğrenmiş olduk. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle faydalı, güzel, eğitici bilgilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olun. Beğeni atmayı unutmayın. Sizlerle birlikte böyle videolar gelmeye devam edecektir. Hep birlikte öğreneceğiz. Hep birlikte başaracağız. Ayrıca finans konuları, gram altın, bitcoin vesaire gibi videolar da gelecektir. Bunu daha önce de söylemiştim. Bir daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben ilk defa Trendyol'dan sipariş eden birisi değilim. Fakat bu seferki siparişlerimiz çok gecikti. Yani gerçekten Trendyol'un bunu yapmasını beklemiyordum. Araya yılbaşı girdi, o olabilir. Ona bir şey söyleyemiyorum ama ben 4 gündür, 4 gün, yarın 5 gün oluyor. Daha siparişlerim gelmedi. Bilgisayarımın gelmesi lazım. Videoları editlemek için mikrofonum olması lazım. Şu an mikrofonsuz çekiyorum. Kameram yok. Telefonla çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ayrıca ekipmanlarım geldiği zaman tekrardan sizlere bir ekipman videosu da çekeceğim. Trendyol kutu açılışı videosu beraber çekeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.